Herkese yeniden selamlar. Bu haftaya küslerin barıştığı hafta demiştik, doğru. Ama ben bu kadarını da beklemiyordum. Yerli Selena Gomez ve Hailey Bieber'larımız olmayı hedefleyen Danla Bilic ve Kerimcan Durmaz, yıllardır süregelen küslüklerine birkaç gün önce Zeynep Bastık konserinde noktayı koydu. Şimdi gelin Kerimcan Durmaz ve Danla Bilic'in inişli çıkışlı ilişkilerine bir bakalım. Ve bu barışmayı biraz yorumlayalım. Koltuklarınız dik, popcornlarınız ve yargılayıcı bakışlarınız hazırsa başlıyorum. İnternet gündeminin, linçlerin, dramaların dürüst ve güvenilir adresine hoş geldiniz. İnternette yaşanan olaylardan haberdar olmak, Drama Pasta'nın anlattığı olayı duydun mu diyen arkadaşınızın yanında boynunuz bükük kalmamak için bana abone olmayı ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Özellikle Kerimcan, sosyal medyanın altın çağı diyebileceğim dönemi doruklarında yaşamış bir internet ünlümüz. Kendisi Bakü'de yaşayan maaşlı bir make-up artistken, şu an Instagram'ın ekmeğini çok yediği story özelliğinin mucidi Snapchat'te attığı hikayelerle ünlü olmuş biri. Kerimcan Durmaz'ın ikonik
Ablan star bebeğim.
lafıyla başlayıp
Bottega Veneta.
devam eden, bolca kahkaha ve çığlık içeren kariyeri sadece sosyal medyayla sınırlı değil. Amerika'da entertainer diye tanımlanan, tam olarak ne iş yaptığını anlayamadığınız ama bir gece kulübünde boy göstermesi için binlerce lira ödenen kişiler var ya, Kerimcan için bunun Türkiye şubesi denilebilir. Pandemi öncesi Türkiye'de de yavaş yavaş yükselen bu entertainer akımı, billboardlarda DJ olarak duyurulan fakat aslında kendilerinden çeşitli sahne şovlarıyla kalabalıkları eğlendirmeleri beklenen isimler tarafından sırtlandı. Bu dönemin en büyük starı da tabii ki Kerimcan'dı. Türkiye gece hayatı kültürü hem pandemi yüzünden hem de çeşitli politik sebeplerle ciddi bir darbe yiyince Kerimcan'ın elinde kalan tek şey sosyal medya ve senelerdir edindiği kitleleri eğlendirme tecrübesi oldu. Sonuç olarak Kerimcan önce milyonlar izlenen bir YouTuber, daha sonra da Aleyna Tilki'nin tahtını sallayacak kadar çok ilgi çeken bir şarkıcı haline geldi.
Whatever. I'll call you later.
Gelelim Danla Bilic'e. Danla aslında Twitter'ın Twitter olduğu zamanlardan beri bilinen bir internet kişiliği. Twitter'daki ününü ise şu an muhtemelen herkesin bildiği bir olaya borçlu. Futbolculara Instagram'dan yem atarak gelen yanıtları ifşa etmesi olayı. Bunun ardından Danla'daki ışığı gören ve kendisi de bir Twitter fenomeni olan Arda Kofoğlu, Danla'ya bir YouTube kanalı teklifiyle gitti. Arda'nın fikri o zamana kadar büyük bir ciddiyetle yapılan ve büyük gelirler getiren makyaj influencerlığına yeni bir star kazandırmak ve pastadan her şey hayallerdeki gibi giderse büyük bir pay almaktı. Sonrasını zaten biliyorsunuz.
Danla'nın şunu şunu yapan kız makyajı başlıklı, makyaj videosu gibi görünen ama aslında ciddi bir entertainment içeriği olan videoları o kadar çok sevildi ki Danla'ya bugün Garnier'in yüzü olmasını sağlayacak kadar büyük bir ün getirdi. Sonuç olarak Danla da Kerimcan da dobra olmaları ve kitleleri eğlendirmek denilince akla ilk gelen isimler olmalarıyla zihinlerimizde ve sosyal medyalarımızda yerlerini aldı. Bu iki ismin kariyeri bu kadar örtüşürken beraber iş yapmamaları da düşünülemezdi tabii. İkilinin ilişkisi Kerimcan'ın Danla'nın kanalına konuk olmasıyla başladı. Videodaki uyumları da yaydıkları kaotik enerji de o kadar sevildi ki Konumuz Ne TV isimli bir sürü başarılı formata imza atmış olan YouTube kanalı ikiliyi Şey Dermişim isimli bir formatta buluşturdu. Bu videolarda genelde güncel magazin konularını yorumlayan Kerimcan ve Danla aralarındaki ilişki hakkında da pek çok ipucu verdi. Mesela Danla'nın çoğu zaman Kerimcan'ın telefonlarını açmadığını başka türlü öğrenemezdik herhalde.
Sonra dedi ki bana çok özür dilerim bu huyumdan dolayı ve artık seni her gün arayacağım sabah uyandığımda, gece yatarken ve sürekli. Ben de o şekilde onu affettim.
İkili arasında sinyallerini vermeye başlayan bu gerginlik zaman geçtikçe biraz daha vücut buldu ve takipçilerinin merak ettiği bir konu haline geldi. Orkun Işıtmak'ın konuklarına zor sorular sorarak yanıtlarını yalan makinesi testinden geçirdiği formatına konuk olan Kerimcan'a da bu soru geldi. Başta küs değiliz cevabını veren Kerimcan, yalan makinesi testinden geçemeyince şöyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı.
Kavga etmedik ama aramıza bir aylık falan bir soğukluk girdi. Çok sıkı fıkıyken bir anda hani şey oldu, böyle uzaklaştık.
Ardından yine aynı formata konuk olan Danla'ya da bu soru soruldu tabii. Danla da aynı Kerimcan gibi başta küs olmadıklarını iddia etti. Ve ilginçtir ki o da testten geçemedi. Ardından küslük meselesinin arkadaşlar arasına giren çok basit bir soğukluktan ibaret olduğunu şöyle anlattı.
Biz Kerimcan'la çok sık böyle sıkı fıkı olduk. Sonra ben Berat'la barıştım. Dolayısıyla sürekli vaktimi Berat'la geçirmeye başladım. Kerimcan da bana alındı muhtemelen. Soğukluk değil o yani. Sevgilimle barışmışım. Biraz onunla vakit geçirdim. Ne var bunda?
Bilmiyorum farkında mısınız ama ikilinin ilişkisindeki sorunlar dönüp dolaşıp Kerimcan'ın Danla'dan beklediği ilgiyi alamaması noktasına tıkanıyor. Hayatlarında birbirlerini koydukları konumun her ikisi için de bambaşka olduğu çok belli. Bu sorunun patlak vermesi de çok uzun sürmedi tabii. Hem de olabilecek en kötü şekilde. Danla'nın Orkun'un programında yaptığı açıklamalardan yalnızca birkaç ay sonra Kerimcan'ın uçakta bir tanıdığına göndermeyi amaçlayıp yanlışlıkla tüm dünyayla paylaştığı storiesi gündeme bomba gibi düştü.
Ülkenin çoğu Kerimcan'ın yaşadığı bu talihsizliği sapıklık olarak yorumladı. Her olayda olduğu gibi bu olayda da ailelerinin eline tableti verip kendi kendilerine büyümelerini bekledikleri çocukların yaşayacağı potansiyel travmalar Kerimcan'ı şeytanlaştırmak için bir kılıf olarak kullanıldı. Ünlü ve nüfuzlu hiçbir arkadaşından destek göremeyen Kerimcan ağır bir depresyon yaşayarak Amerika'ya taşındı. Bilin bakalım bu Kerimcan'ın destek göremediği arkadaşlarının arasında kim vardı? Tabii ki Danla. Ünlülerin en çok çekindiği konularda bile sözünü sakınmayan, Cumhurbaşkanlığı seçimleri döneminde Muharrem İnce'ye desteğini hiçbir şekilde saklamayan Danla Bilic, bu olayda Kerimcan'ı yalnız bırakan kalabalık bir ekibin arasındaydı. Hal böyle olunca Kerimcan'ın Danla'ya mesafe koyması da kaçınılmaz oldu. Kerimcan, Danla'dan beklediği desteği göremediği için aralarının açık olduğunu yine Orkun Işıtmak'ın programında şöyle anlattı.
Biliyorsun YouTube'da videolar çekmeye başladıktan sonra herkes Danla ile beni bir arada görmek istedi. Biliyorsun Danla ile çektiğimiz videolar çok sevildiği için Danla'nın kanalında 9 milyon 10 milyon izlenmeler.
Evet.
Ben de Danla'ya mesaj attım, dedim ki aşkım bir video çekmeye ne deriz hani beraber.
Daha önce senin kanalında hiç video yapmadınız çünkü hep Danla'nın kanalında video yaptınız değil mi?
Hiç yapmadık, evet. Hep Danla'nın kanalına ben rica ettiği için Danla hep gittim.
Evet.
Ama ben bu sefer Danla'dan rica edince bana dedi ki menajerimle bir görüşmem gerekiyor dedi Arda'yla.
Ne?
Ben de okey aşkım sen bir konuş haber ver dedim ve haber vermedi.
Haber vermedi.
Ben birazcık sinirlendim ve unfollow ettim.
Çok haklısın. Ah Danla Bilic ah.
Bu olayda bariz bir şekilde mağdur taraf olarak görünen Kerimcan'a destek de tabii ki gecikmedi. Gördüğü destekle daha da cesaretlenen Kerimcan her fırsatta Danla'ya laf sokmayı ihmal etmedi.
Danla'nın Şevval'e laf söyleyip ardından video çekmesine ne diyorsun?
<laughs> Ne olabilir, ne diyebilirim ki buna? Danla bu aşkım. Nerede rating, nerede tık, gider yapışır. Bana daha önce yaptığı gibi.
Bu tek taraflı soğuk savaş bir süre böyle devam etti. Danla ise konu hakkında ne bir açıklama yaptı ne de Kerimcan'a bir gönderme. Ardından Danla düşen izlenmelerini toparlayabilmek için sonradan pek de uzun soluklu olmadığını gördüğümüz yeni bir YouTube formatına başladı. Yapılan sansasyonel açıklamalarla gündemden düşmemesi hedeflenen bu yeni serinin ilk ve son konuğu en az Danla kadar sansasyonel bir başka isim olan Ala Tokel oldu. Bu video pek çok farklı sebeple çok konuşuldu, linç edildi ve amacına mükemmel şekilde hizmet etti. Bu çok konuşulan açıklamalardan biri de şuydu.
Ya ben kimi beğeniyorum ki?
Ben sana söyleyeyim kim beğendiğini.
Yeni nesil düşünüyorum mesela. Hepsi bana gay gibi geliyor ya.
Danla Bilic'in bu hem şekilci hem homofobik hem de aşağılayıcı olmayı başaran cümleleri magazin hesaplarının bir numaralı gündemi oldu. Hatta gmag hakkında yaptığım videodan gelen bazı tepkileri de destekleri de muhtemelen hatırlarsınız. Kerimcan da bu fırsatı kesinlikle kaçırmadı ve Danla'nın homofobik açıklamalarını haber yapan bir magazin hesabının postuna şu yorumu yazdı. Hadsiz.
Yani anlayacağınız tüm bu süreç Kerimcan'ın açıklamaları sayesinde gözlerimizin önünde yaşandı. Ve yine gözlerimizin önünde bitti. Birkaç gün önce Zeynep Bastık konserine giden ikili barıştıklarını şu şekilde ilan etti. Kerimcan story'yi "Yeto bu ayrılık" yazarak paylaştı. Danla da "Bence de Yeto Gerzo" yazarak alıntıladı. Napolyon 2022'de yaşayan bir influencer olsa eminim ki şöyle derdi: Etkileşim, etkileşim, etkileşim. Beni yanlış anlamanızı istemem. Influencerları insani duygulardan sıyırıp etkileşimle çalışan robotlar gibi resmetmek tabii ki yanlış olur. Ama hayatlarında aldıkları aksiyonların kariyerlerinde yaratacağı ivmeyi düşünmeden hareket ettiklerini iddia eden de yalan söyler. Bütün bu anlattıklarıma bir bakın. Kerimcan'ın Danla'dan beklediği samimi hisleri görememesinin de, başına gelen talihsiz olayda kimseden destek alamamasının da, bunlara rağmen bugün Danla ile barışmasının da sebebi bu. Selena Gomez ve Hailey Bieber'ın kucak kucağa fotoğrafları ne kadar sahiciyse, Kerimcan ve Danla'nın dansları da o kadar sahici. Her şeye rağmen bana her zaman bu hikayenin mağduru Kerimcan gibi geldi. Bu düşüncelerim de hala değişmedi. Siz de bu küslük ve barışma hakkında ne düşündüğünüzü aşağıya mutlaka yazın, beraber yorumlayalım. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilir, süper teşekkür özelliğini kullanarak bana eline sağlık pasta diyebilirsiniz. Tabi bana hala abone değilseniz acilen abone olmayı ve drama dozlarınızı günde 3 öğün almak için beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki kaos dolu olayı yorumlamak üzere yine burada buluşalım. Hoşçakalın.